Merhaba, sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün e, Profesör Doktor Abdulhakim Yüce'nin Efendimizin Bir Günü eserine odaklanacağız.
Evet.
Amacımız bu değerli kaynaktan yola çıkarak Peygamber Efendimizin yani Hazreti Muhammed'in S A V sıradan bir gününü nasıl geçirdiğini biraz daha yakından anlamak.
Hı hı.
Maneviyatını, aile hayatını, sosyal ilişkilerini nasıl iç içe yaşadığını görmek ve tabii sizin için günümüze ışık tutacak noktaları damıtmak. Bu bilgileri sizin için derledik. Gelin birlikte bakalım.
Gerçekten de yani böylesine dolu örnek bir hayatın sadece bir gününü bile ele almak, e, onun hayatının hem ne kadar zengin olduğunu hem de aslında ne kadar iyi belgelendiğini gösteriyor.
Evet, bu da önemli bir nokta.
Elimizdeki sahih rivayetler, yani güvenilir kaynaklar, günlük yaşamına dair oldukça ayrıntılı bir tablo çizmemize e, imkan sağlıyor.
O halde ilk olarak Efendimizin hayatında çok merkezi bir yer tutan Kur'an-ı Kerim'le başlayalım, ne dersiniz?
Tabii, başlayalım.
Kaynak, onun Kur'an'la ilişkisini adeta ayrılmaz bir bütün olarak tanımlıyor ve bir hadisi şerife de atıfta bulunuyor. Ümmetimin en faziletli ibadeti Kur'an okumaktır. Bu sanki sadece bir tavsiye değil de yaşam biçiminin bir özeti gibi değil mi?
Kesinlikle öyle. Ve kaynakta özellikle geceleyin Kur'an okumanın üzerinde duruluyor. Şöyle ki, gecenin o sessizliği, sükuneti, zihnin, kalbin, dünyevi koşturmacadan, meşgalelerden biraz sıyrılıp okunan ayetler üzerinde daha derin düşünmeye.
Tefekkür etmeye yani.
Evet, evet, tefekkür etmeye imkan tanıyor. Bu derinlemesine düşünme hali de e, ayetlerin manasını daha iyi kavramayı, belki kendi hatalarından ders çıkarıp istiğfar etmeyi, ibret almayı kolaylaştırıyor.
Hı hı.
Hatta şey deniyor, bu şekilde geceyi değerlendirenlerin gafillerden sayılmaktan korunacağı, Allah'a yakın kullar yani kânitin tabiri kullanılıyor, ona gönülden bağlı olanlar veya mukatilin yani kat kat sevap kazananlar arasına girebileceği belirtiliyor.
Bu bağlılığın gücünü gösteren somut bir olay da aktarılıyor kaynakta. Efendimiz, Sakif kabilesi temsilcileriyle bir görüşme yapacak. Ama günlük Kur'an okuma bölümünü yani hizbini bitiremediği için bu görüşmeyi erteliyor.
Evet, bu çok çarpıcı bir örnek.
Yani Kur'an'la olan o kişisel randevusu her şeyin önünde geliyor aslında. Ashabın da Kur'an'ı böyle bölümlere, hiziplere ayırarak düzenli okuma alışkanlığı edindiğini anlıyoruz buradan.
Aynen öyle. Ve mesele sadece harfleri okumak değil, E, mana üzerinde yoğunlaşmak. Kaynakta Ebu Süleyman Eddarani'nin bir sözüne yer veriliyor. Diyor ki, tefekkürle okuyan kiminin ağladığını, kiminin hayrete düştüğünü görürsünüz.
İlginç.
İşte bu derin okuma kişiyi daha üst bir manevi anlayışa, yani marifet dediğimiz şeye ve ayetlerin o görünen anlamının ötesindeki katmanlı manalarına, hani bir nevi işari tefsir denir ya, ona ulaştırabiliyor. Kalp dünyevi şeylerden arındıkça Kur'an okumaktan alınan lezzetin de artacağı vurgulanıyor.
Günlük hayatta da bunun yansımaları var tabii. Mesela Hazreti Ayşe annemiz rivayet ediyor, yatmadan önce İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyup avuçlarını üfleyerek mübarek vücuduna sürmesi gibi.
Evet, o çok bilinen bir uygulaması.
Ya da Ukbe bin Amir'e bu üç sureyi her gece okumasını tavsiye etmesi. Bunlar da pratik tavsiyeleri olmuş.
Tabii sadece okumak değil, dinlemek de çok önemli bir boyut. Efendimizin sav, Abdullah bin Mesud'dan Kur'an okumasını istediği o meşhur olay var ya.
Evet, Nisa suresini okurken.
Aynen. Nisa suresindeki o kırk birinci ayet, yani her ümmetten bir şahit getirileceği ve kendisinin de kendi ümmetine şahit tutulacağı zamanı anlatan ayet okunduğunda gözyaşlarını tutamadığı rivayet edilir.
Ne kadar etkileyici.
Bu da bize Kur'an'ı huşu içinde dinlemenin de başlı başına ne kadar derin bir manevi tecrübe olduğunu gösteriyor aslında.
Kur'an'la bu derin bağ sanırım onun dua hayatıyla da çok iç içe geçmiş durumda. Kaynakta dua için ibadetin özü deniyor.
Evet.
Bu hani sadece Allah'tan bir şeyler istemek değil de daha çok onun karşısındaki acziyetimizi, ihtiyacımızı ve bağlılığımızı ifade etme biçimi sanki. Kaynağa göre Efendimizin hayatının neredeyse her anı duayla örülüymüş.
Gerçekten de öyle. Yani günlük hayatın her aşaması için özel duaları var. Mesela sabah uyandığında ettiği bir dua var. Melekleri ve bütün yaratılmışları şahit tutarak imanını tazelediği, ikrar ettiği bir dua.
Ne kadar güzel bir başlangıç güne.
Kesinlikle. Bu şey gibi, hani büyük bir zatın kapısını çalarken aracı arama hassasiyeti vardır ya, onu andırıyor biraz. Tıpkı Hazreti Ömer'in kıtlık zamanında Efendimizin amcası Hazreti Abbas'ın elleriyle onun hürmetine yağmur duası yapması gibi bir nezaket.
Günlük işlerde de bu devam ediyor anladığım kadarıyla. Yeni bir elbise giyerken mesela.
Evet, yeni elbise giyerken Allah'a hamd ediyor. Ben, benden herhangi bir güç kuvvet olmaksızın bunu bana giydiren Allah'a hamdolsun gibi. Yemeğe Bismillah'la başlıyor, bu bir zikir.
Hı hı.
Yerken nimetleri düşünüyor, bu fikir. Sonunda elhamdülillah diyor, bu da şükür. Yani yeme içme gibi basit bir eylem bile zikir, fikir ve şükürle bütünleşiyor.
Mescide girip çıkarken, eve girip çıkarken, hatta tuvalete girip çıkarken bile dualar var.
Evet, mescide girerken rahmet, çıkarken Allah'ın lütfunu istiyor. Eve girerken hayır, çıkarken Allah'a tevekkül ediyor. Tuvalete girerken Allah'a sığınıyor, çıkarken ondan bağışlanma diliyor. Gufraneke.
Bu hayatın her anını bir bilinçle yaşamak demek aslında. Peki özellikle tuvalet dualarının hikmeti nedir?
Kaynakta özellikle tuvalet gibi yerlere girerken şerden, yani kötülüklerden, şeytanın vesveselerinden Allah'a sığınmanın altı çiziliyor. Çünkü bu tür mekanların manevi kirliliğe daha açık olabileceği düşünülüyor.
Anladım. Ezan sonrası duası da var, değil mi? Kendisi için istediği.
Evet, ezanın ardından okuduğu özel bir dua var. Orada Peygamberimiz için Allah'tan vesile adı verilen cennetteki en yüksek makamı ve vaat edilen övülmüş makam olan makamı Mahmud'u istiyor, ümmetine dua etmeyi öğretiyor.
Uyku öncesi duaları da ilginç. Uykuya küçük ölüm gibi yaklaşıyor sanki.
Kesinlikle. Uykuya ölümün küçük kardeşi bilinciyle girmenin önemi vurgulanıyor. Yatmadan önce okuduğu rivayet edilen sureler var. Bakara suresinin başı ve sonu, Amener Rasulü, Ayetül Kürsi, Yasin, Secde, Mülk gibi.
Ve meşhur tesbihatı var tabii.
Evet, o çok önemli. Yatmadan önce otuz üçer defa Sübhanallah, Elhamdülillah ve otuz üç ya da otuz dört defa Allahu Ekber tesbihatı. Bir de kendini tamamen Allah'a teslim ettiği o dua. Allah'ım, nefsimi sana teslim ettim, yüzümü sana çevirdim, işimi sana havale ettim. Bu tam bir teslimiyet ifadesi.
Seher vaktinin de dualarda ayrı bir yeri var sanırım, değil mi?
Kesinlikle. Zaten Kur'an-ı Kerim'de seher vakitlerinde istiğfar edenleri övüyor. Ali İmran suresinde, Zariyat suresinde geçiyor bu.
Hı hı.
Efendimizin de gece teheccüd namazına, yani gece namazına kalktığında uzun bir dua okuduğu aktarılıyor kaynaklarda. Bu vakit ruhun en duru olduğu, dua ve istiğfarın en makbul olduğu zamanlardan biri olarak kabul ediliyor İslam geleneğinde.
İstiğfar demişken, kaynakta çok çarpıcı bir nokta var. Günahları bağışlanmış olduğu halde, yani masum olduğu halde, Efendimizin günde yüz defa istiğfar etmesi.
Evet, bu gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir nokta.
Hatta kalbime bazen bir bulanıklık, gaflet hali gibi çöküyor ve ben günde yüz defa Allah'a istiğfar ederim dediği rivayet ediliyor. Bu nasıl yorumlanmalı? Yani bizim gibi günahkar kullar için değil de onun için istiğfar ne anlam ifade ediyor?
Kaynaklarda buna genelde iki temel açıklama getiriliyor. Birincisi, onun sürekli manevi bir yükseliş, bir terakki halinde olduğu düşünülüyor.
Ulaştığı her yeni manevi makamdan bir önceki makamına dönüp baktığında onu kendisi için bir nevi eksiklik, bir kusur gibi görerek istiğfar ettiği söyleniyor.
Yani sürekli daha ileriye gidişin bir sonucu olarak.
Aynen öyle. İkincisi ise Allah'ın sonsuz azameti, büyüklüğü karşısında yapılan hiçbir kulluğun, hiçbir ibadetin aslında onun şanına layık olamayacağı idrakiyle istiğfar etmesi. Yani "Ya Rabbi, ben sana hakkıyla kulluk edemedim" manasında bir tevazu ve mahviyet ifadesi.
Çok derin anlamları var gerçekten.
Her iki yorum da onun kulluk bilincindeki o inanılmaz derinliği ve hassasiyetini gösteriyor. Ve tabii bu durum asıl bizim, yani bizlerin istiğfara ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu da düşündürmeli.
Bu manevi derinlikten biraz da aile hayatına geçelim isterseniz. Efendimiz aynı zamanda bir eşti, bir babaydı, bir dedeydi. Bu alanda da bize sayısız örnekler sunuyor hayatı.
Şüphesiz.
Ancak burada sıkça gündeme gelen, bazen de yanlış anlaşılan bir konu var. Çok evliliği meselesi. Kaynağımız bu konuya nasıl yaklaşıyor, hangi bağlamda ele alıyor?
Kaynak, öncelikle bu konuyu ele alırken dönemin sosyal ve kültürel şartlarını mutlaka göz önünde bulundurmamız gerektiğini vurguluyor. Yani o dönem Arap toplumunda çok evlilik zaten yaygın bir durumdu ve hatta bir sınırı da yoktu.
Hı hı.
İslam geldiğinde bunu en fazla dört eşle sınırlandırdı. Efendimiz Sav için geçerli olan bazı özel durumlar var tabii, ayetlerle sabit olan, örneğin onun vefatından sonra eşleriyle başkalarının evlenmesinin yasaklanması gibi, ama kaynak daha çok bu evliliklerin ardındaki hikmetlere odaklanıyor.
Peki o sıkça dile getirilen şehvet iddiası, ona nasıl cevap veriliyor?
O iddiaya karşı kaynakta birkaç önemli nokta sıralanıyor. Birincisi, ilk evliliğini yirmi beş yaşında, kendisinden on beş yaş büyük ve dul olan Hazreti Hatice ile yapması ve onunla tam yirmi üç yıl boyunca tek eşli olarak yaşaması.
Evet, bu önemli bir detay.
İkincisi, sonraki evliliklerinin büyük çoğunluğunu elli yaşından sonra ve genellikle yaşlı veya dul kadınlarla yapması, cariye sayısının azlığı da buna ekleniyor. Yani bu durumların iddia edildiği gibi bir şehvet düşkünlüğüyle pek bağdaşmadığı ifade ediliyor.
Peki kaynak bu evliliklerin temel sebeplerini veya hikmetlerini nasıl sınıflandırıyor? Yani sadece kişisel tercihler miydi bunlar?
Hayır, kaynak bu evliliklerin ardında çok çeşitli ve katmanlı hikmetler olduğunu belirtiyor. Bunları birkaç başlık altında toplayabiliriz aslında.
Birincisi, fedakar kadınları koruma ve ödüllendirme. Mesela ilk Müslümanlardan olup Habeşistan'a hicret etmiş, orada eşini kaybetmiş, yaşlı ve kimsesiz kalan Hazreti Sevde gibi kadınları himaye altına almak.
Anlıyorum, bir vefa örneği gibi.
Kesinlikle. İkincisi, şehit ailelerini himaye etmek. Özellikle savaşlarda eşlerini kaybeden, belki çocuklarıyla ortada kalan kadınlara, Hazreti Ümmü Seleme, Hazreti Zeynep binti Huzeyme gibi sahip çıkmak. Onların mağduriyetini gidermek. Üçüncüsü, yakın dostları onurlandırmak. En yakın arkadaşları, can yoldaşları olan Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'in kızları, yani Hazreti Ayşe ve Hazreti Hafsa ile evlenerek onlarla akrabalık bağını güçlendirmek, onları onurlandırmak.
Bu da ilişkileri pekiştiren bir durum.
Dördüncüsü, cahiliye adetlerini yıkmak. Bu çok önemli. Evlatlığın boşadığı kadınla evlenilmez şeklinde yanlış bir cahiliye adeti vardı. Allah'ın emriyle Ahzab suresi otuz yedinci ayette bu açıkça belirtilir. Önce evlatlığı Zeyd bin Harise ile evlendirip sonra boşanan halanın kızı Zeynep bint Cahş ile evlenerek bu yanlış adeti bizzat kendisi yıktı. Kaynak bunun tamamen ilahi bir emir olduğunu, kişisel bir tercih olmadığını özellikle vurguluyor.
Yani toplumsal bir reform adımı aslında.
Aynen öyle. Beşincisi de sosyal ve diplomatik sebepler. Farklı kabilelerden kadınlarla, mesela Hazreti Cüveyriye, Hazreti Safiye, Hazreti Meymune gibi veya o dönemde İslam'a henüz tam ısınmamış ama etkili ailelerden kadınlarla, Mekke lideri Ebu Süfyan'ın kızı Hazreti Ümmü Habibe gibi evlilik yoluyla akrabalık kurarak düşmanlıkları azaltmak, İslam'a kalpleri ısındırmak veya toplumsal barışı güçlendirmek.
Anlıyorum. Yani evlilikler tek bir nedene indirgenemeyecek kadar çok boyutlu. Kişisel, dini, sosyal, siyasi sebepleri var. Peki evin içindeki yaşantısı nasıldı? Eşlerine, çocuklarına karşı tutumu?
Bu konuda en önemli tanıklıklardan biri yine Hazreti Ayşe annemizden geliyor. Efendimizin sav, evde kendi söküğünü diktiğini, ayakkabısını tamir ettiğini, koyunları sağdığını, yani ev işlerinde eşlerine yardım ettiğini anlatıyor.
Ne kadar mütevazı.
Kesinlikle. Çarşıdan pazardan aldığı şeyleri kendi taşıması, evine gelen misafirlere, Habeşistan'dan gelen bir heyete mesela bizzat kendisinin hizmet etmesi, onun bu tevazusunu ve yardımseverliğini gösteren çok güzel örnekler. Aynı zamanda ailesinin manevi eğitiminden de sorumluydu. Onları namaza teşvik eder, özellikle sabah namazına kaldırırdı.
Taha suresindeki ayeti hatırlarsınız. Ailene namazı emret.
Evet. Baba ve dede olarak yaklaşımı nasıl tarif ediliyor peki? Özellikle adalet ve şefkat konularında neleri dikkat çekiliyor?
Adalet konusunda inanılmaz hassastı. Bir hadisinde Allah'tan korkun, çocuklarınız arasında adaletli davranın buyuruyor. Sadece kendi çocukları arasında değil, mesela su ikram ederken bile sırayla ilk isteyene öncelik vermesi gibi detaylarda bile bu adaleti görüyoruz.
Hmm.
Torunu Hazreti Hasan ağzına bir zekat hurması aldığında hemen çıkarttırıp bizim yani Ehli Beyt'in zekat malı yemediğini bilmiyor musun diyerek helal haram bilincini küçücük yaşta aşılaması da çok önemli bir örnek.
Şefkati nasıldı peki?
Çok şefkatliydi. Torunlarının namaz kılarken sırtına binmesine izin vermesi, hatta onlar düşmesin diye secdesini uzatması meşhurdur. Onlarla oyun oynar, şakalaşırdı. Aile fertlerinin meşru eğlencelerine de izin verirdi. Bayramlarda Habeşçilerin mızrak oyunlarını Hazreti Ayşe ile birlikte izlemesi gibi örnekler var.
Eşleriyle ilişkilerinde danışma, fikir alma gibi durumlar oluyor muydu peki? Yoksa kararlar hep ona mı aitti?
Hayır, eşleriyle istişare ettiği, onların görüşlerine değer verdiği durumlar var. En bilinen örneklerden biri Hudeybiye Anlaşması sonrası yaşananlardır. Ashab, anlaşmanın bazı şartlarından dolayı biraz üzgün ve isteksiz davranıp, ihramdan çıkmakta tereddüt edince, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çadırına dönüp, eşi Hazreti Ümmü Seleme ile durumu konuşuyor, istişare ediyor.
Ve onun tavsiyesini uyguluyor, değil mi?
Evet, Hazreti Ümmü Seleme, "Ya Resulallah, siz çıkın kurbanınızı kesin, başınızı tıraş edin, onlar da size uyacaktır" diyor. Efendimiz de öyle yapınca bütün sahabe onu takip ediyor. Bu, onun eşlerinin görüşlerine ne kadar değer verdiğini gösteren çok önemli bir olay. Ayrıca ilk eşi Hazreti Hatice'yi vefatından yıllar sonra bile sürekli hayırla, özlemle anması onun vefasının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Hazreti Ayşe'nin bu konudaki tatlı kıskançlıkları bile rivayetlerde geçer.
Peki anlaşmazlık anları, tartışmalar olduğunda nasıl davranırdı?
O konuda da çok insani ve öğretici örnekler var. Mesela Hazreti Ayşe ile bir konuda anlaşmazlığa düştüklerinde babası Hazreti Ebubekir'i hakem tayin ediyorlar. Hazreti Ebubekir haklı olarak kızına biraz sert davranınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen araya giriyor, "Biz seni bunun için çağırmadık" diyerek eşini koruyor.
Ne kadar zarif bir denge.
Kesinlikle. Yine Hazreti Ayşe'ye sevgisini nasıl ifade ettiğini soranlara kör düğüm gibi demesi veya eşinin ne zaman kendisine kızgın olduğunu yemin ediş tarzından İbrahim'in Rabbine yemin olsun yerine Muhammed'in Rabbine yemin olsun demesinden anladığını söylemesi. Bunlar aralarındaki o samimiyeti, inceliği ve birbirlerini ne kadar iyi tanıdıklarını gösteriyor.
Bir de yumuşak huyluluğu, yani rıfk kavramı öne çıkıyor sanırım.
Evet, rıfk çok önemli. Hazreti Ayşe zor zapt edilen huysuz bir deveye bindiğinde ona yumuşak davran ey Ayşe, zira rıfk, yumuşaklık, girdiği her şeyi güzelleştirir, çıkarıldığı her şeyi de çirkinleştirir diye öğüt vermesi çok meşhurdur. Hatta eşlerinin bazen kendi aralarında veya kendisine karşı seslerini yükseltmelerine bile müsamaha gösterdiği, Hazreti Ömer'in buna şahit olup şaşırdığı rivayet edilir. Bu da onun ne kadar sabırlı ve anlayışlı olduğunu gösteriyor.
Bu aile içindeki şefkat, adalet ve anlayış, sanıyorum onun dostlarıyla yani ashabıyla olan ilişkilerine de birebir yansıyordu. Öncelikle sahabenin kim olduğunu kısaca hatırlatalım isterseniz dinleyicilerimiz için.
Tabii. Sahabe en basit tanımıyla Peygamber Efendimiz'i sav, Müslüman olarak görmüş, onun sohbetinde bulunmuş ve iman üzere vefat etmiş kimselerdir. İslam tarihinde çok özel bir yere sahiptirler.
Ve kaynak, Efendimizin onlardan kopuk, soyutlanmış bir lider olmadığını, tam aksine hayatın tam içinde onlardan biri gibi yaşadığını vurguluyor.
Kesinlikle. Kaynakta sayılan günlük aktivitelerine bakınca bunu görüyoruz. Alışveriş yapıyor, bir şey kiralıyor, başkalarıyla ortaklık kuruyor, hediye alıp veriyor, borç alıp veriyor, insanlar arasında aracılık yapıyor. Şakalaşıyor ama şakaları bile hep doğru söz üzerine kurulu. Düğünlere, törenlere katılıyor, yani tamamen hayatın içinde.
Bu çok önemli. Ashabının dertleriyle de bizzat ilgilendiğini görüyoruz, değil mi?
Evet, hem de nasıl? Mesela Hazreti Cabir'in durumu var. Babası Uhud'da şehit olmuş ve geriye bir sürü borç bırakmış. Hazreti Cabir bu borçları ödemekte zorlanıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenince alacaklı olan Yahudi ile bizzat kendisi görüşmeye gidiyor. Hurma bahçesine gidiyor, bereket duası ediyor. Bu, liderliğin sadece yönetmek değil, aynı zamanda insanların bireysel sorunlarıyla, dertleriyle yakından ilgilenmek, onlara çözüm bulmaya çalışmak anlamına geldiğini gösteriyor.
Sadece yetişkinlerle değil, çocuklarla da ilişkisi çok özel. Sadece kendi torunları değil.
Tabii, ashabının çocuklarının da sağlığıyla, eğitimiyle, oyunlarıyla ilgileniyor. Mesela yanında büyüyen üvey oğlu Ömer bin Ebi Seleme, sofrada elini tabağın her yerine uzatınca ona nazikçe yemek adabını öğretmesi. Evlat, besmele çek, sağ elinle ye ve önünden ye. Bu gibi küçük ama önemli terbiye anı var.
Hazreti Ali'nin onu tarif ederken söylediği o güzel sözler geliyor aklıma.
Meclisinde herkesin eşit olduğunu, kimsenin kimseden üstün tutulmadığını, sabırlı olduğunu, kimsenin ayıbını kusurunu aramadığını, herkese güler yüzlü ve mütevazı davrandığını anlatır.
Evet, o tarif çok önemlidir. Şöyle der, onunla oturan herkes Resulullah'ın en çok kendisine değer verdiğini zannederdi. Bu, herkese kendini özel hissettirme kabiliyetidir. Bu yakınlık, bu samimiyet, ashabın ona duyduğu o derin sevgi ve bağlılığın da temel kaynağıydı aslında.
Toparlayacak olursak bu derinlemesine incelemede gördük ki Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bir günü aslında Kur'an ve dua ile beslenen, sürekli derinleşen bir maneviyatla.
Evet.
Aynı zamanda aileye, dostlara, tüm topluma karşı gösterilen incelikli bir adalet, şefkat, tevazu ve sorumluluk bilinciyle şekilleniyordu. Adeta ibadet, aile sorumlulukları ve sosyal ilişkiler arasında kurulmuş örnek, hatta mükemmel bir denge tablosu çıkıyor karşımıza.
Kesinlikle. Elimizdeki kaynaklar onun sav, günlük rutinini, dualarını, aile ve arkadaşlarıyla ilişkilerini bize oldukça detaylı bir şekilde anlatıyor. Peki insan şunu düşünmeden edemiyor. Tüm bu yoğun manevi ve dünyevi hayatı dengelerken gösterdiği bu iç huzurun, bu tükenmez sabrın ve enerjinin sırrı neydi acaba?
Güzel bir soru.
Belki de cevap, onun her anını, her nefesini Yaradan ile derin bir bağ ve tam bir teslimiyet içinde yaşamasında gizlidir. İşte bu noktada belki siz de kendi hayatınızda maneviyat, sorumluluklar ve ilişkiler arasındaki o hassas dengeyi nasıl kurabileceğinizi, nasıl daha iyi hale getirebileceğinizi düşünebilirsiniz.
Bu düşündürücü son notla birlikte bu kapsamlı bakışta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki keşfimizde yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.